İstanbul Sultangazi'de motosikletli bir kişi dört katlı binanın bodrum katına doğru ateş etti. Saldırıda yatağında uyuyan bir çocuk kurşunların isabet etmesi sonucunda da yaralandı. Muhabir arkadaşımız Mehmet Karataş detayları aktardı.
Evet, olay aslında dün tam da bu saatlerde, sabah saatlerinde dokuz sularında yaşandı. Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde işte tam da bulunduğum bu noktada henüz kimliği belirlenemeyen bir kişi buraya bulunduğum noktaya geldi ve işte bu bodrum katına doğru elindeki silahla ateş etmeye başladı ve tam üç el ateş ettiği bilgisine şu anda ulaştık ve buradan bodrum katına doğru yağdırdığı o kurşunlar ne yazık ki on üç yaşındaki Evin'in koluna isabet etti ve on üç yaşındaki Evin yatağında sabah saatlerinde uyurken bir anda saldırı gerçekleşti ve o saldırıda iki kurşunun on üç yaşındaki kızın koluna isabet ederken bir kurşunun da evin başka bir noktasına doğru isabet ettiğini sizlerle paylaşım et. Şu anda kameraman arkadaşım Kadir Mercan sizlere gösteriyor. İşte kurşunun deldiği, kurşunun kırıp içeri girdiği, işte o camı şu anda görüyorsunuz ve pencereden tam da bulunduğumuz bu noktada ateş etti ve on üç yaşındaki evin de tam da orada, yani pencerenin dibinde yatağının olması sebebiyle kurşunlar kendisine isabet etti ve zaten annesiyle de sonrasında yapılan konuşmalarda beyanında bir anda kızı evinin anne diye seslendi ve içeriye girdiğinde de on üç yaşındaki kızının yatağında kanlar içerisinde olduğunu gördü ve ne olduğunu da anlamayarak büyük bir şok yaşadığını ifade etmişti. Kurşunlar şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla aynı noktadan içeri giriyor ve aynı yere doğru üç el ateş ediyor ve işte o pencereden de içeriye giren kurşunlar ne yazık ki on üç yaşındaki Evin'in koluna isabet etti ve on üç yaşındaki Evin de yaralandı. Şu anda hemen şunu söyleyelim, sağlık durumu ile ilgili durumunun bir ciddiyet, yani daha doğrusu hayati bir riskinin olmadığı bilgisine ulaştık ve tedavisi ise hastanede devam ettiği bilgisine ulaşmış bulunuyoruz. Evet, iddiaya göre çevredekilerden de aldığımız bilgiye göre işte sabah saatlerinde, sabah şu saatlerde aşağı taraftan bir zanlı bu tarafa doğru o zanlı geldi ve yüzünde maske ve bir kapşonun da siyah giymiş, kapşon da takılıydı. İşte tam da bulunduğum bu noktadan ateş ediyor ve üç el ateş ettikten sonra da aşağı doğru gidiyor ve ardından da orada bir motosikletin kendisini bekledi. Daha sonra motosikletini oraya park etti ve ardından da motosiklete binerek olay yerinden kaçtığı bilgisi şu anda mevcut. Ama tabii ki e, Sultangazi İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şu an itibariyle bölgedeki tüm güvenlik kameralarını incelemeye almış bulunuyorlar ve aslında gittikleri güzergah, gittiği güzergah ve hangi yönden geldiği öncesinde de bu arada şöyle bir bilgi de var. Bazı görenlerin iddiasına göre bir gün öncesinde de akşam saatlerinde bu bölgede bir keşif yaptığı yönünde bilgi var. Ailenin ifadesinde şu ana kadar ulaştığımız bilgi şu yönde.
Tahmin ettikleri ya da kendisinin e, kendilerine saldırı yapacak bir düşmanlarının ya da bir hasımlı oldukları kimsenin e, olmadığı yönünde bir beyanları var. Onlar da kimin yaptığını, ne yaptıklarını e, bilmediklerini söylüyorlar ama böyle bir bilgi var. Ama bir yandan da tabii ki çevredeki güvenlik kameralarını da yine Sultangazi İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri büyük bir titizlikle inceliyorlar. Yani kişinin e, yakalanması da artık an meselesi diyebiliriz. Çünkü bazı güzergahlarda gidiş yönünün şu anda artık belirlendiği bilgisi de bizlerde mevcut. Tabii ki bizler de olayın takipçisi olacağız diyelim ve söz tekrar size bırakalım.